İyi günler. Şu an E doksan bir otoyolu altında Sevgi Evleri önünden geçen kaldırımın Gediksaray kısmında, Bekbele Mahallesi'nin Gediksaray bölümünde bulunuyoruz. Burada çok büyük bir e, yıllara sari çevre felaketi oluşmuş durumda. Şu an bulunduğumuz nokta aslında Kocadere diye isimlendirilen Büyükdere'nin e, Akdeniz'e dökülen derenin Bekbele kısmındaki başlangıcındayız. E, buralara hafriyatlar ve çöpler döküle döküle artık tıkanmış durumda ve çöp dökülmeye devam ediyor. Şu gördüğünüz yol aynı zamanda e, denizciler ve Bekbele halkının spor amaçlı yürüyüş yaptığı bir güzergah. Bu güzergahın şu gördüğünüz mevkine sağa dönülünce Gediksaray kısmına, şu an kamyonun bulunduğu e, Gediksaray kısmına doğru dönüş olan yer. Buralara hafriyat dökülüyor, çöpler dökülüyor. Hafriyat ve çöp dökümleriyle birlikte Kocadere doluyor. Şu an görüyoruz. Hafriyatlar tıkamış durumda. Bu gidişle Kocadere'nin başlangıç kısmı e, tamamen birleşmiş olacak. Bir an önce bu kısmın e, kontrol edilmesi, burayla ilgili e, çöp ve hafriyat dökümünü engelleyici tedbirlerin alınması gerekir. Benim naçizane e, tavsiyem e, bu yol e, insanların spor amaçlı kullandığı yol. Şu görülen yerler düzeltildikten sonra e, ağaçlandırılabilir, spor aletleri konabilir. Yürüyüş yapan insanların rahatlıkla gelip vakit geçirebileceği, sporlarını yapabileceği, e, çevre felaketini önleyici bir e, alan olabilir. E, tabii ki çevrede fazla e, bina yok. Dolayısıyla fazla ikamet olmuş olsaydı çocuk parkı yapılması bile uygun olabilecekti. Şimdi e, Gediksaray kısmından çöplerin döküldüğü yolu beraber yürüyelim. Çöplerin döküldüğü uzunluğu görün.
Sağ tarafta gördüğünüz Kocadere'nin Gedisaray bölümündeki yol. Bu yol İskenderun Belediyesi tarafından yapılmıştı. Çöp ve hafriyatlar yol boyu dökülmüş. Buralar çalılık. Ee, içleri tahminen pislik doludur. Yürümeye devam ediyoruz. Buralar temizlendiği takdirde insanların temizlendiği, hatta eğer mümkünse ağaçlandırıldığı takdirde gerçekten yürüyüş amaçlı kullanılabilecek yerler. Bakın. Çöplere bakın. Kimse de buna durdurak demiyor. Yıllardan beri burası böyle. Ben birkaç defa burayı dile getirmeye çalıştım. üç sene önce zannedersem bir defa temizlettirdik. Ee, ancak sonra tekrar insanlar alışkanlıklarına devam etti. Sebebi de buranın atıl olması. Bakın en yakın binaya doğru, binalara doğru çöpler ve hafriyatlar dökülmeye devam ediyor. Hemen yan kısmı da dere. Çöpler dereye gidiyor. Yağmurlu havalarda da derelerden denize kadar ulaşabiliyor. Bu çöpler, pislikler büyük bir çevre felaketidir. Teşekkür ederim.